Dizide
Ay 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 vah vah vah.
önemli karakterlerden birini oynarken
Kurt Cobain'i kaybettik yahu.
Hangi dağda kurt öldü? Ah.
öte yandan program için koşturmak kolay olmasa gerek.
Bak yastık bile düştü, biliyor olacakları.
Yok, onu şöyle şey yapalım, evet, rica ederim.
Çok mersi, sağ ol.
<laughs> Evet. Gerçi bize reyting ama neyse. Evet.
Üstelik bu sezon işleri daha da zor.
Ben şu anda hepinizi yükleniyorum. Çıkışta hepinizin simasını biliyorum.
Etiler'deyiz. Beyaz.
Kolay gelsin. Eyvallah, siz nasılsınız?
Beyaz Şov'un
Kutsi'nin yeni albümü.
geç saatte yayınlanacağını söylüyor.
Beyaz Şov'un saati biraz daha geç saate kayacak. Onun için benim bir derdim yok. Yani ben kendi programımı yapacağım. At gözlüğümü taktım.
Rakipsizim derken Okan Bayülgen'e gönderme yapıyor gibi.
Keşke rakipler çıksa, rakipli olsak daha da güzel bir yere gider. Rakipsiz olmak kötü bir şey.
Ve bir ukde. Dünya yıldızı Angelina Jolie'yi Türkiye'ye gelmişken
Very grateful to the Turkish people.
konuk alamamayı dert etmiş.
Beğenir misiniz?
Beğeniriz yani. <laughs>
Angelina Jolie rüyalarını süslüyor Beyaz'ın.
Beğeniriz. Beğenmeyen yoktur herhalde. Hele programa gelirse daha çok beğeniriz ama zamanlaması yanlış oldu.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere inşallah Cuma'ya denk getirir yani. <laughs>
Söz
Sen devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
evlilikten açılıyor sonra.
Eyvah.
Arkadaşlarımız, eşleri.
İsim isim sıralarken
Cem evlendi, daha önce Okan evlendi, Yılmaz daha önce evlendi.
araya Beren Saat'le Kenan Doğulu'yu sıkıştırması.
Merhaba, iyi akşamlar.
Çiftle ilgili nikah dedikodularının doğruluğuna işaret.
Herkese Allah mutlu etsin. Yani Kenan da inşallah o yola doğru gidiyor.
Beyaz'dan aldık haberi.
Çok mutluyuz. <laughs> Düğün gecesi bugün.
Bekleyip göreceğiz.
Kolay gelsin.
Dirty bit.